Çay, su falan aldım da. Götüreyim ben.
Onları ben götürürüm. Sağ ol. Elvan'ı da getirmişsin. Eyvallah. Ama artık gitsen iyi olacak.
Niyeymiş?
Bizim burada ailecek baş başa olmamız icap eder. Senin burada olman yakışık almaz.
Ya senin arkadaşın şimdi can çekişiyor. Şu an senin derdin cidden ben miyim yani? Yoksa başka bir şey mi var?
Bak kardeş. Kimsin, nesin, necisin bilmiyoruz. Birden türedin, dibimizden de ayrılmıyorsun. Elvan'ı da başıboş bellediysen o konuda çok yanılırsın, haberin olsun.
Heh. Böyle açık ol işte. İçindekini söyle, bu bir. İkincisi ben neyim? Neciyim ortada. Öyle senin gibi gizli saklı işleri de sevmem. Üçüncüsü, en önemlisi. Ne senin egon, ne benim egom önemli. Önemli olan Elvan'ın mutluluğu. Tamam mı? Kız hayatının yarısını zaten sizle ziyan etmiş. Bırak da bari bundan sonrasında mutlu olsun. Bunları da ben götürürüm zaten her gün yaptığım şey. Senin erkekliğin incinmesin. Elvan.
Sağ olasın.
Siz ister misiniz?
Teşekkür ederim. Gülüm. Su. İstemiyorum.
Siz çay su alır mısınız?
Bora. Mavi nasılmış sorabildin mi?
Ha, tetkikleri yapılmış. Odaya almışlar onunla.
Uf, İyi bari. Ameliyat bitsin, onu da bir görmeye gidem olur mu?
Tabii tabii. Zaten üst katta. Gideriz yani.
Oğlum sen burada kardeşinin yanında kal. Ben bir lavaboya gidip geleyim.